Herkese merhabalar arkadaşlar. DL650 eski kasa vites göstergesi olmayan motosikletlerimize vites göstergesi nasıl takılır onunla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz AliExpress'te zaten çok basit bir düzenekle şu şekilde temin edebiliyoruz. Gelen kutunun içeriğinde normalde şu soket ayrıyetten geliyor. Yani şu poşetin içerisinde geliyor. Gelen evran kullanma talimatı gibi bir şey yani. Onun üzerinde de şöyle zaten kabloların nasıl bağlanacağı şeklinde bir talimat var. Ben şuradaki sokete de bunun yani bağlantısını yapmadan önce, soketleri takmadan önce açık bir şekilde denedim. Çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Şu tapası var. Bunu çıkarıyorsunuz. Şu biliyorsunuz yan tarafta şu küçük plastik var. Onu alıyoruz. Tek bir alyan tutuyor. Hemen şurada zaten görürsünüz, şu şekilde duruyor normal şartlarda. Ve şu kafasındaki conta tarzı kapağı çıkarıyoruz. Burada 4 pin var. Normalde 4 kablo var. Bizim gelen soketimiz 3 pinli. Şu şekilde. Normalde 6 yuvası var. Ama 3'ü kör zaten. 3'ü körlenmiş vaziyette geliyor. Diğerlerinin bağlantısı da şu şekilde. Yan yana iki tane boş olanların sağ taraf köşeye siyah, onun yanına beyaz, sol taraftaki tekli köşeye de kırmızı kablo. Zaten dediğim gibi şurada da gösteriyor. Ben ayrıyetten de takıp denedim. Şu şekilde de taktığımız zaman tek elle video çekip tek elle uygulama yapmaya çalışıyorum. O yüzden hataları falan şimdiden kusura bakmayın. Kontağımızı açtığımız zaman şöyle göstergeyi çekeyim. Sıfıra geliyor. Çalıştırdım. 3. vitese kadar attım. Durduğu yerde daha yüksek vitesler atmak istemedim. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ondan sonra yerinde tayin edip montajını tamamlayacağım. Çok basit bir düzenek. Yani bunu Japon mühendis amcalar neden yapmamış? Hani soketi bile koymuşsun. Beyin zaten buraya komutu gönderiyor. Şu yani düzenekte hiçbir elektronik devre, yani hiçbir öyle bir numara yok olduğunu zannetmiyorum. Çünkü zaten buradaki şeyi algılayıp sadece ekrana yansıtıyor. Hani buraya göndermese, motorun beyninde bu olay gerçekleşmiş olmasa bu hiçbir şey yapamaz. Yani şanzımanla falan oynamak gerekir. Çok basit bir düzenek ama yapmamışlar. Çinlilere böylelikle para kazandırıyoruz. Şimdiden kolay gelsin. Umarım faydalı olur.